Color Mix Race başlıyor.
Evet canlar, bugün renk karışımı canavarlarını oynayacağız. Bir sürü renk toplayacağız ve rakipleri yeneceğiz.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar şimdi onlar biz girerken oyuna başladılar ya. Ben hangisini toplayacağım? Bana hangisi kaldı? Turuncu mu? Ben niye toplayamıyorum?
Yok. Bize kalmamış.
Aa! Ne olacak?
Bütün renkleri bunlar toplamış. Oyunda baştan başla.
Oyunda biz atıyorum kendimi aşağı. Atamıyorum da düşüyorum bari buradan aşağı.
Atamıyoruz.
Bir dakika anlamadım. Ben gidebiliyorum.
Düşmüyor.
Ben şu an oyunun bug'ını buldum. Ha tamam aldım. Şu an mor oldum canlar.
Aa.
Anladım ya. Neyse çok geride değilim. Önde bak bir tane şey var, görüyor musun? Ya da ben mor bayrağı alamadığım için böyle oldu.
Ve sarı. Şuradan geç hemen.
Sarılı var. Geçebiliyor muyum oradan?
Tabii.
Ben ne oldum?
Tabii çok büyüdün.
Devasa bir şey oldum. Bir dakika burada pembişi alayım diyordum da pembiş güzel güzel güzel. Sarılıyı da geçeceğim.
Topla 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 topla.
Canlar aşırı iyiyiz bir anda. Kırmızılı geldi. Pembiş aynı, sen niye benim rengimden aldın? Ne oldu?
Oo, ona vurduk artık sarı olduk.
Ben niye sarı oldum? Aa pembiş oldum geri. Vurunca renk mi değişiyorum? Renk karmaşası. Bir dakika şunu ben alayım dostum. Ben kazandım. Bir dakika ben kazandım.
Çık.
Şu an ilginç bir şekilde.
Yeah!
<laughs>
İlkine girdik sadece.
Canlar bilmiyorum, oyunun mantığı güzelmiş. Bak böyle devam et dostum. Mavi alacağım.
Hadi, oh.
Ben kaya kaya gidiyorum, yürüyemiyorum.
Kayarak gidiyorsun. Neden?
Güzel. Kalpleri alıyorum dostum. Kalpleri alıyorum. Şimdi mesela diğerlerine çarptığım zaman ne oluyor? Mantık ne onu bilmiyorum.
Sarı oldun.
Sarı oldum. Bayrağını mı alıyorum yani?
Onların şeyini alıyorsun.
Aa anladım.
Seninki bitince.
Benimki bitince gidiyorum onun rengini alabiliyorum. Çok mantıklı.
Evet.
Mavi olayım çünkü diğerlerine çarpabilirim diye düşünüyorum.
<laughs>
Güzel güzel canlar. Mantığı güzelmiş. Tekrar maviye çarptım. Hem de onlar yavaşlatabiliyorum. Güzel.
Yani siz nerede mavi toplayacaksa biz niye maviyiz?
Şu an gidip mavi <laughs> dediğin gibi iki tane mavi var.
Gider misin buradan?
Şu an ne kadar büyüyebileceğim maksimum dostum?
Karşıya geçebilir.
Yeşili nerede? Yeşilliğe çarpacağım. Yeşili alabiliyor muyum mesela?
Hayır.
Alamıyorum. Yeşili nerede? Göremiyorum yeşilliği. Ben gidiyorum ya karşıya.
Yok. Git bence de geç artık. Bu nedir ya?
Güzel. Bunu alayım dostum bir dakika.
Niye pembik olduk yine? Turkuaz olsaydık.
O da güzeldi de mavi gelecek mesela. Geldiler. Şu pembişleri toplayıp maviye çarpacağım dostum. Güzel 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 güzel.
Hepsini bitirip sonra mor oldun.
Güzel. Buna çarpacağım. Morları toplayacağım.
Simli simli.
Peki en son nereye geliyoruz? Yani en son ne oluyor? Hepsini topluyorum ama yani ne kadar büyüyebiliyorum?
Yani bunu da bu şekilde de öğrenemezsin yani. Ne bileyim.
Öğrenirim dostum. Hepsini ben toplarım. Ben büyük olduğum için çarpsam da bir şey olmuyor. Dediğim gibi bak pembişi aldım, maviyi aldım. Hepsini ben toplayacağım. Daha da büyümüyorum bence ya.
Allah Allah.
En büyük halim bence bu.
Büyümüyorsun işte bu kadar.
Gidiyorum ben sonra yenilmeyeyim dostum. Bak o ya yetmedi.
Gidiyor.
Onun rengi yetmedi canlar.
Nani. Kuluk kuluk kuluk.
Güzel. İkinci bölümü de hızlı bir şekilde geçtik de maksimum ikinci halkaya kadar gelebiliyoruz. Niye?
Hayır, başta bir taneydi.
Ha öyle mi? Birincide miydik?
Tabii.
Güzel güzel, ben kaya kaya gidiyorum. Şurada yürüyebilir miyim artık?
Hop, topla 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 topla.
Bence diğerlerine çarpmaya hiç gerek yok biliyor musun? Kendilerinkini toplasan zaten yeterli gelir dostum.
Yani bir azıcık bıraktın geldin.
Ne oldu orada? Ben kendimkileri toplayabilir miyim?
Azıcık azıcık bir bıraktın geldin orada.
Ben kendilerinkini toplayıp gideceğim ya.
Tamam çık artık buradan.
Buradan çık artık.
Çarpacaklar ama korkuyorum, çarpacaklar. <laughs> Güzel, sarıyı alacağım canlar. Şimdi güzel, mükemmel mükemmel, sarıyı alıp gideceğim.
Sarı sarı.
Diğerleri de gelmiş hemen. Şaka mı yapıyorsun? Çekil, yeşiller daha çoktu.
<laughs> Çekil, morlar daha çok.
Mükemmel mükemmel. Morlar daha çok. Evet, kırmızı yok ya. Şu yeşil ya da mor alabilir miyim?
Sen mora çarp işte.
Güzel. Morlar dediğin gibi daha böyle büyük olduğu için ben gidiyorum, daha da büyümem herhalde.
Hadi artık uzaklaş buradan.
Yani yetiyor zaten canlar ya. Daha fazla ekstra büyümeye gerek yok bence de. Oyun güzelmiş.
Ve
Oyun bayağı canlı, bayağı eğlenceliymiş canlar. Ama tabii ki oyuncu aile olarak biz her zaman birinci oluyoruz. Mükemmeliz dostum.
yani birinci olmadık da demeyiz.
Şu pembişe çarpmaya gerek var mı? Hayır, hepsinde birinciyiz zaten. Güzel, şu pembişleri alacağım.
Al vurduk bir tane.
O gidiyor. Aa, geçemedi değil mi? Geçecek sandım.
Ne?
Geçseydi çok sıkıntı.
Geçemedik ki.
Ya şurada biraz büyüseydim. Aa, ben gideceğim. Kimseye bırakmam dostum birinci. Niye birinciye geldim mesela yine? Ben bir şeyi hatalı mı yapıyorum?
Yani çok çok büyüyerek gelmedin.
Ya son turda büyüyemiyorsun ki ama. Ya ekstra büyüyemiyorum zaten dostum.
Daha fazla büyüyemediğimiz bir yerde neden halka yaparsınız ki yani?
Değil mi? Niye halka var ve halkaya atlayamıyorum sonuçta?
Vur şunlara.
Çekilir misin dostum?
<laughs> Daha fazla büyüyemiyoruz.
Ya acaba daha fazla en büyük halimle geçiyorum zaten. Burada daha fazla nasıl büyüyebilirim ki?
Ya bir de ne kadar olduğumuzu da bilmiyoruz ki.
Ya göstermiyor değil mi? Sayı falan verseydi anlardık yani, artıyor mu, azalıyor mu, daha fazlası geliyor mu?
Aynı. Ya o sayıya göre mi uçuyoruz? Yok neye göre uçuyoruz?
Neyse canlar, en azından birinci oluyor muyuz? Oluyoruz ama halkaları geçemiyoruz. Mesela şu sarıların hepsini toplayıp gitmek istiyorum ya. Güzel güzel.
Tekrar doğuyor ki bunlar.
Tekrar doğuyor mu?
Tabii ki.
Ya büyük haline geçemiyorsun. Tam en küçük haline geçiyorsun bölümleri. Yani bölüm aldığım büyüklük devamı gelmiyor.
Ne ara geldiniz siz ya?
Güzel. Bunlar çok hızlı geliyor ya. Şu kırmızılardan daha çok var gibi. Kırmızıyı alacağım.
Turuncu da vardı aslında.
Ya şu an büyüdük canlar, aslında patlayacak gibiyiz ya. Bundan sonra daha fazlasını almam manası yok bence ya.
Yani buradan sonra büyüyemezsin.
Değil mi?
Şimdi biri gidecek.
Peki niye atlayamıyorum? Yani niye ikinci halkada kalıyorum? Daha büyük halkalara niye geçemiyorum? Bir şey yapmam lazım. Hayır. Yine birinci halkada kaldık canlar. Ben bunun mantığını anlamadım.
Çözemedik.
Güzel, mavişi alacağım.
1, 2, 3 koş.
Koş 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 koş.
Alamadın. Ne aldın?
Alamadım. Ne oldu? Ben buraya bir takıldım kaldım. Bu sefer geride kaldık canlar. Bakalım ne olacak.
Neyse öbürü de alamadı. Boş ver. <laughs>
Bir tanesi de mi alamadı? Niye öyle bir şey oldu? Başka bayrak kalmadı.
O beyaz beyaz geziyor ortada.
Şu an ne oldu bilmiyorum. Bak bu oyunda değişik şeyler oluyor. Geçebileceğim mi?
Evet.
Geçemedim. Ucunda çok az kaldı. Birkaç tane mavi alıp gidebilirim.
Şuradan bir tane daha al.
O büyük olduğu için artık o bana vurdu.
Aa, o sana vurdu. Gidemiyorsun ki öyle.
Anne ay, maviye çarpayım bari.
Bak o
Güzel mavi yerinden mavi mavi gideyim. Bana kimse çarpmasın.
ya var ya.
Bu bölümde bayağı zorlaştırdık olay, biliyor musun dostum?
Aynen.
Bu bölümde çok zorladık canlar.
Neyse ki yine biz geçtik.
Ya birinci ben olacağım tabi ama hızlı bir şekilde geldiler ya. Dostum bir dakika.
Evet çok hızlı geliyorlar ya.
En hızlı büyüyen ben olduğum için şu an kimse bana çarpamaz herhalde. Bence bu simli sarı, biliyor musun?
Çarpsalar da bence hepsi simli.
Hepsi mi simli?
Tabii.
Hepsi simli.
Güzel güzel. Geçerim bence, ne diyorsun?
Wow.
Güzel, ucu ucuna. Zaten canlar ileriye götüremediğimiz için ekstra güçleri bence güçlenmeye de gerek yok çok fazla.
Hep geçiyor. Yani ne vereceksin ki?
Mükemmeliz. Ekstra bir şey vermiyor.
Şurayı geç. Aynen şurayı geçsek yeter bize.
Daha fazla bir şey vermediği için güçlenmeye de gerek duymuyoruz dostum.
Size kim taç verdi ya? En büyüğünüz biziz.
<laughs> Niye değil mi herkesin kafasında taç var?
Size kim taç verdi? Aynen neden? Sen yarıda kal inşallah.
Yeşille senin yerini bozacağım.
<laughs>
Aa, nanik ne oldu? Bozmuş oldum da bilmiyorum. Mesela yine gidip birincide kalacağım ya.
Evet. Kuluk. <laughs>
Ben bunun mantığını çözemedim canlar. Ben bunun mantığını çözemedim. Niye gidip ben birincide kalıyorum? Güzel, şu maviyi ben alayım.
Hayır niye iki tane mavi var da, daha doğrusu lacivert gibi bir şey. Ya da mor.
Bilmiyorum dostum. Hiçbir bilgim yok.
Niye iki tane de? Diğerleri tek tek.
Diğerlerinden yok değil mi? Yani şu anlık güzel gidiyor.
Tek tek.
Şu açık mavi kimse, açık mavinin çok fazla var ya. Dur onları toplayacağım.
Ha şu.
Ama işte mesela bunun, acaba ben erken mi gidiyorum? Ne diyorsun?
Yani bence açık maviye çarpsak.
Açık mavi nerede? Açık mavi. Çok fazla açık mavinin var. Mesela mavinin kalmadı.
Toplayamadı ki.
Toplayamadığı için aynen diğerler da büyüyemiyorum da acaba puan mı kazanıyorum?
Ama daha da büyüyemiyorsun ki.
Mesela yeşiller onlar bir gitsin bir tur ya. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yani bence bir şey olmaz. Olur mu sence?
Mavi yok. Mavi yok. Maviye çarp.
Açık mavi. Mavi niye çarpıyorum? Ben açık maviye çarpmam lazım. Güzel, açık mavi çok fazla.
Tam ki.
Ya şu an bu topladığım canlar ekstra sayılacak mı acaba? Yani daha fazla ileri gidebilecek miyim?
Bence boşuna topluyorsun.
Bana da boşuna gibi geliyor biliyor musun? Mesela bak şurayı geçmem için bakın büyük... Aa! Bu çok mantıklıymış ya.
Ya niye bağırıyorsun?
Biz bunu bilmiyorduk. Ne niye bağırıyorsun? Bilmeden oynuyormuşuz. Boşuna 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 hep boşuna.
Boşuna boşuna.
Ya boşuna değilmiş ama değil mi? Bak ne yapacağım şimdi. Ay yapamayacağım ki, biri gitmesi lazım oradan. Sarıyı toplayayım.
Kimin?
Biri gitsin bak. Biri gitsin, onun gittiği yoldan gideceğim. Onun gittiği yoldan geri gideceğim. Taktiği çözdüm. Canlar bu sefer şov yapacağım. En son halkaya kadar gideceğim. Gel mesela kırmızı. Süpersin sen. Gel şimdi bir. Nani artık kırmızıyım. Şu kırmızılar toplayayım bir. Güzel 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 güzel. Şimdi kırmızının gittiği yerden gideceğim.
Kaya kaya. Aa öbürü gidiyor.
Hiç problem değil. Hiç problem değil. Şimdi büyük halimle gideceğim oraya. Tamam mı? Şu pembişi bir alayım. Canlar şimdi. Aa bir dakika yenileceğim.
Bak o birinci olacak. O birinci oldu.
Niye böyle oldu ki ya? Niye böyle oldu? Taktiğim tutmadı.
Bak yine birinciye girdin.
Taktiğim tutmadı. Ama o erken gitti ya. Ben onun son turda böyle bir şey yapacağını kestirememiş. Niye böyle bir şey yaptı o?
Onu önemseyeceksin.
Beklemeyecek miydik? Bu kadar abartılı yapmayacak mıydık?
Beklemeyeceksin.
Ama onların yol açması lazım bana.
Beklemeyeceksin.
Onlar yol açmazsa sıkıntı.
Tamam önce biri gitsin.
Ya da ne yapacağım çözdüm. Bak şimdi bu geçer mi sence? Geçmemesi lazım. Güzel, mükemmel. Burayı kimse almazsa sarılar alayım. Şimdi büyük halimle geçmiş olacağım oraya. Anladım taktiği.
Bu hiç güzel bir taktik değil. Bence öbürlerinin geçmesini beklemen daha güzel.
Niye? Hayır, hayır dostum, şimdi büyüyeceğim.
Öbürlerini beklemek saçma dostum. Öbürlerini bekleyince sıkıntı oluyor. Bak bir sarı nerede? Ben kaldım bu renkte ya. Sarı versene şunu. Ben bu renkte kaldım yoksa. Bak büyüyüm ya tekrardan. Onlar da geçti dostum değil mi? Bir dakika pembişleri de alayım. Bu gitsin, maviyi alacağım mesela ben.
Ya var ya.
Bak gidemeyecek, geri gel. Nasıl gitti o ya? O nasıl gitti öyle? Ben gidebileceğim mi? Gidemedim nani.
Hayır.
<laughs> Bence o birinci olacak.
Sen çok yanlış oynadın.
Peki o birinci olduğu zaman, o bitirdiği zaman bizim oyunumuz bitiyor mu?
Ne oldu?
Bizim oyunumuz kapanıyor mu? Kırmızı verir misin şunu bana dostum? Bir dakika. Şu kırmızıları toplamam lazım.
<laughs>
Daha sonra şu pembişten orayın kendi rengimi alacağım. O mesela gitti diyelim, kazandı.
He.
Ne olacak? Bizim oyunumuz bitiyor mu?
Bilmiyorum. Çık şuradan artık.
Ya şu an değişik şeyler yapıyoruz canlar. Güzel. Burayı da full renk şeyle geçtim mesela. Şu sarıları alayım dostum. Mükemmeliz. Mavi mavi maviye çarpmam lazım. Mavi gitmeden çarpmam lazım. Çok iyi oldu. Kimse bana çarp rengimi alamaz değil mi?
Alır. Alabilir.
Değiştirmememiz lazım. Kimseye çarpmamam lazım. Büyük halimle geçmem lazım. Bence şu an en büyük halim.
Önüne bak.
Ben gidiyorum.
Git.
En büyük halim. Canlar bu sefer büyük atlayacağız. Bak ilk defa büyük atladık ya.
Yay!
Oyunun sonunda oyunu çözdük.
Oo, balina gibi.
Devasa balina gibi bir şey. <laughs>
Wow. Evet. Çok iyi.
Son halkaya oturduk. Bence canlar oyun çok tatlıydı. Özellikle sonuna doğru daha çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.